Düşünmeye biraz daha odaklanalım. Düşünüyorum dediğimde bir düşünme fiili gerçekleştirdim. Onu da yargı olarak, hüküm olarak ifade ettim. Bir hüküm veriyorum. Şimdi demin onu da söyledik. Düşünce dediğimiz şey, buna bir olgu da diyebilirsiniz. Yani bunun mesela lacivert olması olgusu gibi. Bakın bunu da dile getirerek söyledim size. Başka bir imkanım yok zaten. Söz konusu bu düşünce bir düşünme fiili içerisinde, bir hüküm içerisinde zaten ortaya çıkıyor. Ben hükmü vermesem o düşünsel içerik fiilen burada yok. Fakat çok enteresan bir şey var. Duyumlama yoluyla farkına vardığım içerik ile düşünme faaliyeti içerisinde farkına vardığım içerik arasında çok radikal farklar var. Nasıl farklar var? Duyumlama yoluyla farkına vardığım içerik zamana tabi, sürekli hareket halinde ve sürekli değişim içerisinde. Lacivert lacivert diyoruz da şu ısındıkça ve soğudukça bile bunun yaydığı renk ve lacivertlik değişiyor. Dikkat edin. Fakat çok ilginç bir şey var. Bu şişe mavidir dediğimde her neyi anlıyor ve idrak ediyorsam işte ona düşünce diyoruz. Duyumlamayla farkına vardığım gibi değişime tabi değil. Şimdi bunu hissetmenizi istiyorum. Şimdi bak. Bugün ayın kaçı? 14 ne? Temmuz. Ha, evet. 14 Temmuz 2016 tarihinde Ayhan Çitil'in işte genel felsefe seminerinde masasında duran şişe mavidir tümcesiyle ifade edilen, şimdi bu bir işaret dizisiydi, puf diye yok oldu gitti zaten, duysal ya. İşaret edilen düşünce hiçbir zaman içerik olarak değişmiyor. Ben bunu ne zaman söylesem, yani ne bileyim, gelecek sene de burada aynı dersi yapalım. Geçen sene böyle böyle bir durum olduydu, şöyle bir önerme dile getirmiştik desem, o önermede dile getirilen içerik hiçbir şekilde değişime tabi değil. Niye değişsin ki zaten? Duyulur filan bir şey değil o düşünce çünkü. Bakın ne kadar radikal bir fark var, onu hissedin istiyorum. Düşüncenin kendisi şişe gibi zamanda olan ya da duyulur olan, mavi lacivert olan bir şey değil ki. Düşünce yoluyla yakaladığım şey bir bağıntı. Dır kopulasıyla bir araya getirdiğim bir şey. Orada kavramları ilişkilendiriyorum. Söz konusu o kavramlar arasındaki bağıntı duyumlama yoluyla fark ettiğim alandaki gibi böyle değişmiyor. Ne zaman ben o içeriye geri dönsem aynı olduğu yerde duruyor. Bunu hissettiniz mi ya?
Bak, şu anda bu sınıfta 56 sandalye vardır dedim. Varsayalım ki doğru. Tamam mı? Bu düşüncenin içeriği değişir mi? Bakın sınıfın kendisi ve sandalye sayısı değişir. Benim dile getirdiğim şekliyle düşüncenin içeriği değişmez. Biraz daha anladınız mı? Evet filan. Ne bileyim ya işte. Evet mi hayır mı? Yani
Hocam yargı düşüncenin son bulmuş halidir ve
evet gibi düşün, içeriği gibi düşünelim. Bir hüküm var. O ruhun bir fiili yargı, hüküm. O fiil içeriği, nasıl duyumlama da bir fiil aslında. Şöyle duyumluyorum, bir temsil ediyorum kendimi. Duyumlama fiili içerisinde tutulanla o yargı fiili içerisinde tutulan arasında fark var. Onu anlatmaya çalışıyorum size. Duyulurlar. Yani şu şişe kardeşim duyulur alanda mevcut olan bir şey olarak, biraz da hazır almışken su da içebiliriz. Bu yok olup gidecek bu gariban. Yani son günlerini falan yaşıyordur. Kırılır mırılır bir şey olur. Yani bütünlüğü bozulur. Bir şişe olarak hakkında konuşamayacağımız bir şey haline gelir. Duysal alanda yok olup gider. Ama bu şişe ile ilgili verdiğimiz hükümler, o düşünsel içerikler her zaman aynı kalıyor. Şişe olmasa da aynı kalıyor. 14 Temmuz muydu? 14 Temmuz 2016 yılının sıcak bir yaz günü saat 15 civarında tekkenin bilmem ne sınıfında 56 sandalye vardır. Önermesinin içeriğinde hiçbir zaman bir değişiklik olmaz.
O bize ne kazandırıyor?
Ha! Şimdi o kadar acayip bir şeyin eşiğinde durduğunuzun farkında değilsiniz işte. Şimdi birazdan bir tekme atacağım, içine yuvarlanacaksınız. Bak o kadar enteresan ki, o kadar enteresan ki. Şimdi çocuklar, eğer bunu fark ettiyseniz, düşünce yoluyla farkına vardığımız söz konusu bu içeriklerin eğer bu anlamda bir kalıcılığı varsa ki bu kalıcılık eskimeme, rengi atmama anlamında duyusallara atfedilen bir kalıcılık değil. Zamana tabi olmamak anlamında bir kalıcılık. Söz konusu o düşünsel içerikler oluşa ve bozuluşa tabi olamaz. Ne olur, ne bozulur, yok olmaz. Varlığa da gelmez. Peki nerede var bunlar ve nasıl varlar ki böyleler? Eğer böylelerse olaya bir de şöyle bir şekilde bakalım. Ben şu anda sonsuz çeşitlilikte düşünceyi düşünceme konu edebilirim ama etmiyorum. Ki gücüm de yetmiyor. Yani burada kaç sandalye olduğu, kaç erkek, kaç kız olduğu, kimin gömleğinin renginin ne olduğu, kaç tane foton olduğu.
Düşünebilirim, düşünemem, gücüm yeter yetmez. Sonsuz çeşitlilikte düşünce var. Onu da geçtim. Buraya uymayan sürü sepet yanlış önerme var. Onları da düşünebilirim. Diyebilirim ki 56 sandalye varken 58 sandalye vardır. 59 vardır. Hepsi birer düşünsel içerik olarak bir kalıcılığa sahip. Tüm bu düşünebilir, düşünülebilir düşüncelerin hepsini düşünün. Gelmiş, geçmiş, gelecek, mümkün hepsini. Bütün bunların hepsini de veya ile birleştirin. Birbirlerini dışlamayacak şekilde tek bir düşüncede birleştirin. Batı felsefesi buna Tanrı diyor.
Ne demek bu ben?
İşte ya, işte diyorum ya ne kadar acayip bir şeyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz da o yüzden. Batı fikriyatı açısından, felsefe açısından, felsefecilerin Tanrı diye konuştukları şey tüm düşünülürlerin bütünlüğü ve birliğidir. Asıl varlık düşünülürdür Batı fikriyatında. Batı fikriyatında düşünülür olanla var olan bir aynıdır. Bunların bir kısmı duyulur alemde fiilen var olabilirler. Olmayabilirler. Olanaklı evrenler olarak var olabilirler. Bunlardan bir tanesi reel olabilir. Olanaklı tüm evrenler reel olabilir. Ama bütün bunların hepsinin toplamı bir birlik halinde bize asıl var olanı verir. O varın adı Batı fikriyatı itibariyle Tanrı işte. Batı fikriyatının tanrısı bu. Felsefenin tanrısı bu. Asıl varlık o yani. Bakın çok ilginç bir şeyle karşı karşıya kaldık. Felsefecilerin neler dediğini size anlatıyorum. Duyumlama melekesinin ve muhayyilenin vasıtasıyla bir işaret dizgesi içerisinde dile getirdiğim ve farkına vardığım, ki bunun üzerine çok konuşacağız, ki yönelimsellik meselesi, intentionality meselesi bununla ilgili. Yani benim duyusal alandaki bir şeyleri, bunlar işaretler de olabilir, ilişkilendirip bir birlik halinde tutarak idrak ettiğim ve söz konusu işaretlerde mevcut olmayan şeye biz anlam ya da mana diyoruz. İşte intentional olan şey o. Tüm o manaların, mümkün manaların aslında, tüm o düşünsel içeriklerin birliğinin adı Batı fikriyatında Tanrı. Bu açıdan bakılırsak aslında Batı fikriyatı şöyle bir şey yapmış oluyor. Diyor ki, söz konusu ben bu tecrübeye bakıyorum. Bu tecrübeyi mümkün kılan bir meleke olarak düşünme melekesinin bana sunduğu şekliyle düşünsel içeriklerin Kendinde bir varlığı olduğunu düşünüyorum. İşte asıl gerçek o. Realizm işte bu. Realizm bu demek. Gerçek o ve ben düşünme melekesi yoluyla onun bir takım parçalarını hakikaten yakalayabiliyorum yani. Ama o benim bilincimi de aşan bir şekilde bir varlık alanına karşılık geliyor. İşte Tanrı var demek bu demek Batı fikriyatında. Şimdi birisi kalkıp bunu eleştirse, ki eleştirilmiş zaten. Ya olur mu dilden bağımsız düşünce olur mu? Bakın demin size sorduğum soru ne kadar önemli o zaman. Belki de öyle bir şey yok yani biz hakikaten dilin imkanlarıyla kendimize bir şeyleri sunuyoruz ama bu kendinde bir varlığa filan işaret etmek durumunda değil falan filan. O zaman anti-realist bir pozisyona kaymış oluyor. İdealist değil bakın dikkat edin daha farklı bir şey söylüyorum şu anda. O zaman tartışma çok başka bir hal alıyor. Fakat tartışmanın benim için şu haklı, bu haklı, şu öyle böyle değil. Zaten soruda sordum. Siz ona cevap vereceksiniz zaten bu dersten sonra da. Benim asıl size hissettirmeye çalıştığım şey şu. Batı felsefesi, söz konusu bu realizm, idealizm, şu bu filan tartışmalarını tam da bu bağlamda ve bu düzlemde yapıyor. Felsefe böyle bir şey. Hı? Şimdi söz konusu bu düşünülürler diyelim. Varsayalım ki hakikaten realistler haklı. Mesela Platon bir realist işte mesela adam. Söz konusu bu düşünülürler var diyelim. Aristoteles de öyle, o da bir realist. Biraz farklılar aralarında bir fark var ama ikisi de realist mesela. Birisi şu soruyu sorabilir. Diyebilir ki ya arkadaşım şeyi anlıyorum ben ya. Duyumlama yoluyla duyulurları fark etme işini anlıyorum yani. Yani renkleri duyumluyorum, sesleri duyumluyorum bilmem ne. Tamam. Bir de bu düşünürleri biz nasıl fark ediyoruz, yakalıyoruz filan. Değil mi? Yani mesela kapı diye bir düşünülür var da onu mu ben fark ediyorum, yakalıyorum da? Mesela beyaz diye bir düşünürü yakalayıp bunları birleştirip kapı beyazdır diyorum falan. Birileri hakikaten böyle düşünmüş. Tamam mı? Peki ben nasıl bu kapıyı, kendisi var ya düşünülür olarak, ya da beyaz bir düşünülür olarak var ya, duyulur olarak değil. Neremle nasıl yakalıyorum? Akli görü denilen kavram, noesis denilen kavram işte bu. Yani bu melekem, düşünme melekemin öyle bir işlevi var ki bana bir iddiaya göre söz konusu bu düşünülürleri, makulatı yani dolaysızca yakalama imkanı veriyor.
Mesela Aristoteles'i okuyun diyelim, ikinci analitiklerin son bölümünü filan. Hemen hemen böyle bir hikaye anlatır. Der ki ya noesis dediğimiz şey tam böyle bir şeydir. Biz küllileri aklımızla ve herhangi bir yanılsama yaşamaksızın lüp diye böyle yakalarız. Bakın bu bir gerçekçinin zaten söyleyebileceği ve söylemesi gereken bir şey. Düşünülürler eğer varlarsa birisinin bana benim onunla nasıl bir ilişkiye geçtiğimi de söylemesi lazım. Demek ki benim onları yakaladığım, tuttuğum bir melekemin de olması lazım. Ona işte bir akıl diyoruz ama nasıl akıl? Dolaysızca bilen, yakalayan akıl. O yüzden akli görü deniyor, akli sezgi deniyor. Bir kavramsal kurgu içerisinde değil. Aynı bir duyuluru gördüğüm gibi dolaysızca o nesneyle karşı karşıya kalıyorum anlamına geliyor. Peki ben bir antirealist olsam, bunun farklı versiyonları var çünkü. Desem ki ya kardeşim ben böyle düşünmüyorum. İleride bu konuya geri döneceğiz. Bana göre o düşünülürler benden bağımsız ve kendinde. Hani demin onu konuşuyorduk ya, var diyemiyorum. O zaman bizim de ona şöyle bir soruyu sormamız gerekir değil mi? Peki kapı diye düşündüğünde neyi düşünüyorsun? Kapı diye konuştuğunda ne hakkında konuşuyorsun? O zaman o kişinin bana kapı düşünülürünün bir nesne olarak nasıl kurulup benim tarafımdan kavranıldığını açıklaması lazım. Değil mi? Ha işte felsefeciler böyle meselelerle uğraşıyorlar. Madem kapı diye bir düşünülür orada yok diye düşünüyorsun, akli bir görüyle o düşünülürü fark ettiğini, yakaladığını düşünmüyorsun. Nasıl senin için hakkında konuşulan bir nesne olarak kapı var, onu nasıl kuruyorsun yani? He? Artık zihnin gene melekelerini kullanarak duyusal alanda bir nesne olarak mı kuruyorsun? Onları bir araya toplayıp, düzenleyip, onlara bir ad vererek, bakın nominalizm o demek zaten. Bir takım bireyler var, onları bir araya toplayıp bir etiket verir gibi bir ad koyup ona mı masa diyorsun? Falan filan. Hı? Değil mi? Kapı var mı arkadaşlar gerçekten? Düşün, buranın kapısı var mı? Bir düşünülür olarak kapı var mı? Çok samimi soruyorum. Var mı yok mu? Yok diyenler niye yok dediğini, var diyenler niye var dediğini de açıklamak zorunda.
Temel olarak hocam. Her kapı aynı.
Kapısız bırakacaksınız yani. Var diyen var mı bir kere? Hakikaten ya hocam kapı diye bir düşünülürün olması lazım yani. Diyen var mı mesela? Bu devirde çok zor, o yüzden söylüyorum. Hakikaten yani. Düşünülürler gerçekten vardır demek çok kolay bir şey değil.
Kapılar var.
O işte gayet daha nominalist bir tarafa geçiyor. Tekil anlamda kapı olarak adlandırılabilecek şeyler var. Bu kapı, şu kapı diye. Bütün onların ortak adı kapı mesela. Ama kapı diye bir tümel bir külli var mı? Tekil olan nesnelerden ve kapılardan bağımsız olarak. Dilden bağımsız düşünülürler var mı diye sordum ya size. Bakalım biraz da nominalist tarafa doğru kayalım. Biraz farklı tarafa doğru kayalım. Biraz da onların düdüğünü öttürelim. Bakalım onlar ne diyorlar. Şimdi mesela biri şöyle bir şey diyebiliyor. Diyebiliyor ki ya arkadaş, kapı aslında dolaysızca benim bildiğim bir nesne olarak mevcut değildir. Bütün nesneler aslında dil içerisinde ve benim doğru kabul ettiğim önermelere gömülü olarak vardır. Şimdi ne demek? Ayhan Hoca ne dedi? Ayhan Hoca şunu demeye çalışıyor. Kardeşim sen dilinde bir sürü önerme kapıyla ilgili dile getiriyor musun? İşte kapı şudur, kapının sapı vardır, işte yok kapıdan çıkılır, girilir, bilmem ne bilmem ne gibi. Bunların bir kısmını doğru kabul ediyorsun, bir kısmını yanlış kabul ediyorsun. Değil mi? Birisi şöyle bir şey diyebilir. Kapı bir kişinin, bak gayet idiosinkratik, tek bir kişinin bakış açısından şu an konuşuyorum. Nominalistler genelde öyle konuşurlar zaten. Bir kişinin kapı ile doğru ilgili olarak ifade ettiği ve doğru kabul ettiği önermeleri bir ve aynı anda sağlayan her ne ise odur.
Tanıma tabidir mi?
Nasıl?
Tanıma tabidir mi diyor yani?
Tanıma tabidir. Ama tanım da öyle evrensel ve zorunlu bir tanım değil bak. Yani mesela ben şöyle bir şey söyleyeyim. Kapı bir binanın giriş düzeyinde yer almalıdır. Doğru mu yanlış mı? Tartışılabilir. Bak. Birisi diyebilir ki arkadaşım acayip böyle şeyler oluyor. Mimarlar falan oluyor. Adam tasarım yapıyor falan, böyle ev yapmış falan böyle filan. Ulan şuraya kapı koymuş falan, kulpu mulpu var filan ama burada değil yani. Düzeyde değil. Diyorsun ki abi bu kapı mı? Biri diyor ki ya bu kapak. Yok pencere filan. Yok ne bileyim ne. Biri de diyor ki kardeşim kapı işte ya. Bana göre kapı işte gayet sapı var, açılıyor, içeri giriliyor filan. Öbürü diyor ki kardeşim bana göre şurada olmazsa ben ona kapı demem kardeşim. Şimdi bunlar aralarında tartışıyorlar. Şimdi birisinin kapıdan anladığı, doğru kabul ettiği önermelerin hepsini aynı anda sağlayacak ya. Bu, öbürününki bu değil. Şimdi bunlar aralarında tartışırlarken biz neye kapı diyoruz konusunda geldiler sizi buldular. Dediler ki ya arkadaş siz bu felsefeye giriş falan okuyormuşsunuz. Uzmansınız yani şimdi artık. Bize bir <laughs> hakemlik yapın. Kimin kapısı haklı yani kapı.
Hangi kapıdan geçelim yani? Hangi kapı doğru kapı? Siz ne diyeceksiniz? Ha, realist olsanız belki şöyle bir şey dersiniz. Ya arkadaşlar olur mu ya, kapı ideası diye bir şey var. Yani dolaysızca aklımızda biliyoruz. Ona hangisi uyuyorsa o, hangisi kapıdan pay alıyorsa o. Çok zor bir cevap bu. Kim görüyor, nasıl görüyor? Bakın bugün hani realizmi savunmak çok kolay bir şey değil derken onu kastediyorum. Ya da diyeceksiniz ki Nasrettin Hoca gibi sen de haklısın. <laughs> Sen de haklısın kardeşim. Sana göre kapı bu. Sana göre de kapı bu. Ya kardeşim iyi de biz bu kapı kavramını ortak bir şey hakkında konuşalım diye ortaya attık. Yani düşünülürler niye var zaten hani? Sen de haklısın, o da haklıysa biz bu işten nasıl çıkacağız? Ha? Ya gördüğünüz gibi felsefi tartışmalar da böyle kitapta durduğu gibi de durmuyor yani. Hakikaten problem de yaratabiliyor yani aslında.